Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz banımız açılmıştı ve şimdi sizlerle beraber tarihi mi tarihi, inanılmaz mı inanılmaz efsanevi gen yükseltme yapıyoruz. Neredeyse bütün süper güç kadromuza basacağız. Yeni dizilişe geçiyoruz. Yeni transferler yapacağız. Her şey var bu videoda. Dev de gen yükseltme yapacağız. En son 141 gen 240 kimyada kalmışız. Ve arkadaşlar bu video gen yükseltme ve gen yükseltmesi çok sevdiğinizi biliyorum. Bu video çok fazla like hak ediyor. Atabildiğiniz kadar like atın. 3 hafta bekledik, oyuna giremedik. Avantaj puanı vermedi diye derece parçası vermedi. Bütün hakkımızı yedi. Ama biz yine de yılmadık ve çok felaket bir gen yükseltmesi yapacağız. Bu video 3000, 4000, 5000, 10000, 20000 like hak ediyor. Dev transferlerle efsanevi gen yükseltme. 3 hafta sonra çok daha bomba transferlerle gen yükseltme gelecek. Ama şimdi bir fragman, ama fragman bile film gibi yani 2 saatlik bir fragman gibi düşünün. Yani bir film 2 saat ya. Öyle bir fragman düşünün. Çok felaket bir video yapıyorum şu an. İnanılmaz gen yükselteceğiz. Ya atlayabildiğimiz kadar gen atlamaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar gen atlamaya çalışacağız. Eğer FIFA Mobile oynuyorsanız bu kanala bence kesinlikle abone olun. Çünkü bu kanala her gün FIFA Mobile videosu geliyor arkadaşlar. FIFA Mobile videolarına bakacak olursanız kesinlikle zaten abone olacaksınız. Her gün mükemmel FIFA Mobile içerikleriyle karşınızda oluyorum. Bence abone olun. Çünkü bu kanal FIFA Mobile oynayanlar yani sizler için var. Oynamıyorsanız da abone olabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel içerikler var. FIFA Mobile oynamayanlar da, futbol sevenler de direkt abone olabilir. Çok güzel videolar geliyor. Her neyse arkadaşlar. Ama bence FIFA Mobile oynayın gerçekten. Yani beni çok sinir etse de, bana çok haksızlık yapsa da oyundan keyif alıyoruz ki bırakamıyoruz arkadaşlar. Çünkü müthiş oyun. Her neyse arkadaşlar, direkt dizilişi değiştiriyorum ben. Hop, dizilişi değiştirdik. Aktifte yaptık ve arkadaşlar transferler gelecek. Genler yükselecek. İnanılmaz şeyler yapacak. İlk olarak arkadaşlar inanılmaz şeyler yapacak değil. İnanılmaz şeyler yapacağız. Yanlış konuşmayalım. Hep böyle konuşuyorum. Hemen bir derece transfer yapacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki 4-5-1 dizilişimize geçtiğimize göre diğer artık kadroyu silebiliriz. Çünkü artık orayla işimiz kalmadı. Artık o dizilişle herhangi bir işimiz kalmadı. Şimdi buraya geldik arkadaşlar ve buradan Roberto Carlos'a geliyoruz. Derece transferimizi yapacağız. Derece transferi Koeman'dan yapalım hemen. Koeman'a geliyoruz. Transfer diyoruz. Devam et diyoruz. Ve Koeman'dan bir derece transferi yaptık. Çünkü Koeman artık bizim takımımızın bir bireyi olmayacak. Benim planıma göre Koeman yok. Belki ben Koeman'ı basabilirim. Yani XP olarak da kullanabilirim. Çok da önemsemeyeceğim şu anda. Çünkü felaket bir gen yükseltme yapacağım. Yani gerçekten inanılmaz bir gen yükseltme yapacağım. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte avantajla mı başlasak, neyle başlasak bilemiyorum. Şu an kimya, mimya da düşük. Gerçekten ilginç olaylar var. İlk olarak bir tane transferle başlayacağım. Transferimizin adı mükemmel bir adam. Yani gerçekten transferimiz harika bir transfer. Onun adı Trippier.
Arkadaşlar Bissaka ile karşılaştırdık. Joao Cancelo ile de karşılaştırdık. Ama Trippier öyle özelliklerle gelmiş ki inanılmaz ve fiyatı da ucuz. Şu anda ben Trippier'i yükselttiğim zaman 3 hafta sonra çok iyi bir sağ bek gelirse ve ben almak istersem onu alıp Trippier'deki genleri basarken çok fazla içim acımaz. 3 milyon 407 bin coins'e Trippier'i alabiliyoruz. Bence gerçekten çok iyi. Çok mantıklı bir fiyat ve çok iyi ve Trippier'i de yükselteceğiz bayağı bir. Yani 102 gene kadar da yükselteceğiz. İçine XP'leri de basacağız şimdi. Hatta hemen arkadaşlar Trippier'i buraya koyalım. Beceri geliştiricilerinin tamamını fullüyorum bugün. Yükseltebildiğimiz kadar her şeyi dediğimiz gibi yükselteceğiz. Derece transfere geldik. Şimdi sırada Goretzka'dan bir derece transfer yapalım arkadaşlar. Hemen transfer dedim. 1 milyon 180 bin coins veriyoruz bu arada derece transfere. Gerçekten yani bayağı bir coins gidiyor. Bakalım bu bölüm kaç milyon coins gidecek. Gerçekten merak ediyorum. Onları da çok olarak hesaplamadım. İlk olarak Trippier'e bir gen basalım arkadaşlar. Gerçekten derece parçaları falan inanılmaz şeyler basacağız. Trippier'e geldik. 102 gen yapmak istiyorum abi. Buradan bastık. Ensekala'ya bastık. Yedlin'i bastık. İçindeki derece olan, derece parçası olan kimse umurumda değil artık. O yüzden bir de Vitor Hugo'yu basınca oha abi bir şey söyleyeceğim. Yani Koeman'ı basmazsak gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Madem Koeman'ı basmazsak sıkıntı yaşıyoruz. O zaman ben de Koeman'la Ensekala'yı basarım. 2 milyon arkadaşlar bu video için değer. Koeman önemli değil. Benim defanslarım zaten süper. Koeman yerine Bender'i bile alacaktık. Yani biz üçlü defansta bile alacaktık. İkon ama umurumda değil. Onayladım gitti. Vallahi bastım abi Koeman'ı gitti. Yani çark videosu da silinse bile üzüleceğimiz adamı hesabımın yeni açılmasının şerefinde bayağı bir sevine sevine bastık. Haydi geçmiş olsun. İnanılmaz özelliklere sahip bu arada gerçekten ve kadro gerçekten şu anda süper gidiyor. Her neyse arkadaşlar şimdi gen yükseltmeye filan devam edeceğiz. Ancak öncesinde bir Hierro'ya gelelim. Hierro'ya da ben bir Wellington basmak istiyorum. Üstüne Yedlin, üstüne de bir Vitor Hugo basalım. Bu şekilde yapmayalım abi. Direkt Wellington'la Vitor Hugo basarsak 2500 tam artıyor. 251.000 coins'e Hierro'yu da 102 gen yaptık arkadaşlar. Hierro'yu yükseltmek için zaten gün sayıyorduk. Hierro'yu da görmüş olduğunuz gibi 102 gen yaptık. Yükseltmeye bayağı bir yapacağımı söylemiştim size zaten arkadaşlar. Ve durmayacağımı da söylemiştim. O yüzden şu andaki yükseltmeler hiçbir şekilde şaşırmamanız gereken yükseltmeler. Roberto Carlos'u da büyük bir ihtimalle bir 101 gen yapma ihtimalimiz var. Bekleyelim bakalım, Roberto Carlos'u da gen basabiliriz. Çünkü bu videoda bayağı bir coin sınırımızı aşacağız yani. Şimdi Lewandowski'ye bir geliyorum arkadaşlar ben. Artık Lewandowski kendini açmış. Kendi kendine abi hiçbir şeyle gen basmadan, yani beleşten değil 3 milyon 100 bin coins alıyor ama o kadar içinde XP varmış ki Lewandowski direkt kendi kendine 103 gen oldu yani. İnanılmaz, bu çok şaşırtıcı. Şu anda Lewandowski'de 103 gen yaptık ama yükseltmelerimiz durmadı. Özellikle orta sahada inanılmaz yükseltmeler var. Yani ben şu anda Di Maria'yı bassam mı basmasam mı kararsızım. Arkadaşlar iki tane kaleci alalım ve Donnarumma'yı bir gen yükseltelim. Ben şu anda bunu çok istiyorum. Gerçekten Donnarumma'yı artık bir yükseltmeyi hak ediyoruz bence. Kesinlikle Donnarumma'nın yükseltmesini hak ediyoruz. İki tane kaleci alalım. Donnarumma'yı bir gen arttıralım. Belki bir gen de arttırırız daha sonrasında ancak Donnarumma'yı böyle en ucuzundan kaleciler alarak 800 bin coins falan olabilir bu arada kaleciler ama düşük de olabilir, bilmiyorum. İyi kaleciler var abi. 650-700'e bulabileceğimizi düşünüyorum. İki tane kaleci alalım. Donnarumma'yı da bir 101 yapalım. Arkadaşlar bir tane Melia alıyorum şu anda. Oyuna yeni geldi. Bir tane Melia alıyoruz. Ve aynı zamanda da bir de Consigli alalım. 647 bin coins'e bir de Consigli aldık. Hemen ana sayfamıza geliyoruz. Ve arkadaşlar bunları da Donnarumma'ya basacağız. Donnarumma'yı da bir 101 gen yapalım bence. Kesinlikle Donnarumma'yı da 101 gen yapalım. Ben bir de bütün becerileri şu anda basmak istiyorum. 472 bin coins verdim. Donnarumma'yı da 101 gen yaptım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ben bir de arkadaşlar şu şekilde bütün becerileri basmak istiyorum. Ama bunun için bir transfer daha kesinlikle yapmamız gerekmiyor mu? Bu arada bu transferlerle maçta oynayacağız. Gerçekten zaten özlemiştik bunları. Hemen arkadaşlar o zaman sıradaki transferimizi de yapalım. Çok fazla fiyatının oynayacağını düşünmüyorum. Oynasa da çok önemli değil. Bu oyuncu konusunda arkadaşlar kendimizi şu anda hani ferah tutalım. Ne yapalım artık arkadaşlar? Bir tane bomba transfer Tots almak istiyorum artık kadroya. Gerçekten hani Tots'un sonunu bekleyemeyeceğim. Gerçekten dayanamıyorum. 43 milyon coins civarında var. Muhtemelen arkadaşlar 30 milyonun falan altına iner bu 3 hafta içinde belki ama bu videoyu benim şu anda sizlere sunmam gerekiyor abi. Ben şu anda bunu kafaya taktım. Aldığım kişiye de hayırlı olsun. 43 milyona Bruno Fernandes satmak da o kadar kolay değildir. Aldım. Basacağım da abi. Bruno Fernandes feda olsun. Gerçekten çok da güzel bir kartı var. Hemen Bruno Fernandes'i buraya yerleştiriyoruz. Ve son derece transferimizi de yapalım. Artık derece yükseltmelerine geçeceğiz ve kimyamız bakalım. Kimyamız ve reytingimiz şu anda tam oldu mu? İnşallah olmuştur. 1 milyon 180 bin coins daha veriyoruz. Bu arada coinsler akıyor yani. Coinsler gittikçe gidiyor vallahi. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar gidecek. Her neyse Bruno Fernandes'e de bir bakıyoruz. 141 gen 240 kimya. Tamam, kimyamız full. Kimya konusunda zaten sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyordum. Şimdi arkadaşlar Bruno'yu direkt 103 gen bence yapabiliriz. Niye yapabiliriz? Çünkü yapabiliriz yani. Yapabiliyorsak yapalım. Bunun bir sebebi olması gerekmiyor. Arkadaşlar Bruno Fernandes'i, Gedson Fernandes'i ve Ozan Tufan'ı basıyoruz. Ve neredeyse tamı tamına 1,5 milyon coins'e sadece 103 gen oluyor. Gerçekten 103 gen. İçindeki dereceler de artık önemsemiyorum dediğim için. Sadece ilk 11'deki dereceler önemli benim için. Bruno Fernandes'i aldığımız gibi 103 yaptık. Yani bu videoda like'ı neden istedim bu kadar fazla şimdi anlamışsınızdır bence. Gerçekten aldığımız ilk oyuncu 103 yaptık. Bir diğer oyuncuyu 102'de yaptık. Tarihi mükemmel bir gen yükseltme videosundayız şu anda ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bir avantajlara gelmeden önce bir becerileri fullüyoruz. Etkilenen oyuncular orta açma, orta açma becerisine sahip Trippier ve Roberto Carlos. Beceri geliştiriciler de aynı oldu, güzel oldu. 35 tane daha orta açma bulsak 1 milyona bir de 14 seviyede yapacağız ama şu anlık yok. İki yönlü kim varmış? İki yönlü Beckham varmış. Beckham'ı da basalım. Beckham da hak ediyor. Bu arada benim Beckham daha 103 olamadı. Gerçekten yazıklar olsun abi. EA Sports herhangi bir Beckham XP'si bile vermedi.
Beckham'ı da bayağı yükselttik. Ve Donnarumma'yı da yükseltelim hemen. Bakalım gen yükseltmiş olacağız mı? 600.000 coins daha veriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda Donnarumma'yı da yükselttik. Hemen şöyle arkadaşlar ilk 11'imize bir bakalım. Arka plana şöyle bir bakıyoruz. Ve 142 gen 240 kimya olduk. Arkadaşlar ben bir de avantajlardan toplayabildiğimiz her şeyi toplamak istiyorum. O yüzden şu anda buradan bonus gene geldik. 1100 puan buradan verdim şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bonus gen verdim. Ve max kimyaya 500 puan daha verdim. Bir ratingde atlayabiliyorsam bir ratingde atlayacağım kimyadan önce. Ama kimya ne kadarmış? Kimya 750, bonus gen ne kadarmış? 1250. Haydi bir bonus gen daha verdim abi. Haydi bir bonus gen daha verdim. Madem gen yükseltme, gen yükseltelim. Bu arada 9 puan daha olsa yani gerçekten bir kimya daha yükseltebileceğiz. Bakalım onu bulabilirsek ben şu anda kimya yükselteceğim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir tane ücretsiz paket bulduk ve avantaj puanımız 20 daha geldi ve 750'yi yine geçtik. EA Sports vermese de biz sınırlarımızı zorlayarak yapıyoruz. Bu arada kadro 144 gen 250 kimya. Bu arada kimyamızda sıkıntı var. Ben şu an kimya alacağım ama kimyada sıkıntı var. Onu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. 12 kimyada alıyorum şu an ama kimyada şu an sıkıntı yaşıyoruz. Yani 3 hafta sonra mı toparlarız? Şu an toparlanır mı bilmiyorum. Toparlamaya çalışacağız. Kimyada hiç sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyordum. Ama kimyada sıkıntı var. Ama kimyada sıkıntı var. Ama kimyada sıkıntı var. 264 oldu. Arkadaşlar 264 kimya zaten full kimya. 252 olması gerekiyordu. 264 tamam. Şu an full kimyayı bulabildik. İçimde mis gibi rahatladı. Vallahi billahi süper bir şekilde içim rahatladı. Şimdi arkadaşlar derecelere geldik. Çünkü gen yükseltmeye, derece yükseltmeye, her şeyi yükseltmeye geldik. Şimdi arkadaşlar ben bir ton oyuncu almıştım zaten. Herkesi yükselteceğim. İlk gen yükseldiği anda, ilk genimiz yükseldiği anda biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz ilk genimiz yükseldiği anda? İlk genimiz yükseldiği anda sizlerin karşınızda olacağız. Ve ikinci genimiz yükselttiğinde yine karşımızda olacağız. Bakalım erkenden 145 gen olacağız mı bu arada merak ediyorum. Ve 3 gen birden atlayabiliriz. Arkadaşlar ben bu videoya fragman diyerek gerçekten büyük ayıp etmişim. Özür diliyorum. Yani bu video fragman falan değil. Bu video çok tarihi, muazzam bir gen yükseltme. Bunu da belirtmiştim ama hiçbir şekilde fragman olamaz abi bu video. Bu video bayağı bombalamasyon bir video. Bu videoyu tebrik ediyoruz. Bu videoya helal olsun diyoruz. Bu video her şeyi hak ediyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Neyi hak ettiğini siz anlamışsınızdır artık zaten. 600.000 coins daha veriyoruz. Her neyse her gen yükseldiğinde devam edeceğiz arkadaşlar. Beckham'da 8 derece oldu. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar şu anda Mane'ye Viking'e basıyoruz ve bakalım şu anda 145 gen olacağız mı? Bu arada her derece basma 600.000 coins götürüyor. Gerçekten şaka gibi yani inanılmaz ve şaka gibi. Bakıyoruz 145 gen olduk şu anda. Oha 4 kere basmamız oldu. Ya bir tane fazladan bile varmış. Gerçekten inanılmaz. Her neyse arkadaşlar sıradaki için basmaya devam ediyor. Arkadaşlar Bruno Fernandes'e geliyorum. Derece yükseltme diyorum. Ve Bruno Fernandes'e 89'luk Dennis'i basıyorum. Bastım. Ve niye bastım biliyor musunuz? Arkadaşlar Bruno Fernandes'e bu adamı bastım.
Çünkü 89 değil 146 gen olmak için bastım ve şu anda 146 geniz. Ben birazcık gen yükseltme deneyeceğim. Hatta beceri geliştirici de alacağım. 147 gen alabilirsem olacağım. Eğer 147 gen olamazsam derece basmaya devam edeceğim. Ama bu videoda çok fazla derece bastık. Bence bu kadar derecelerin de acelesi yok. Daha ileride çok fazla gen yükseltme yapacağız. EA de bize şerefsiz derece vermediği için birazcık sinirliyim zaten. Her neyse arkadaşlar, beceri görevi yapacağım. Becerileri yükseltip biraz da oyunculara gen basacağım. Bakalım 147 olacak mı? Olmazsa ben kendi ellerimle 147 yapacağım. Haydi o zaman arkadaşlar, yine de uğraşmaya devam edelim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi bu iki oyuncuyu da bu kadroya koyuyoruz ve tam 90 reytinge ulaştırdık. Bu kadroyu niye koyduk? Çünkü beceri geliştiriciler için ve aynı zamanda da bize bir de Suarez veriyor. Hem de becerileri almış oluyoruz. Tertemiz bence, mis gibi. Suarez'imizi de veriyor sağ olsun. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Açık arttırmaya da kapalı. Elimizde de Suarez'imiz kalmış olur bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi beceriler de verdi. Aradığımız beceriyi verdi mi bu arada? Vermedi mi aradığımız? Ben bu kadar kadro kurmakla uğraştım. Ve bize orta becerisi vermedi. Yani EA Sports sen şaka mısın? Abi bu şaka mı? Arkadaşlar rastgele yıldız biletine girip bir tane paket açayım dedim ve tam 10 tane orta açma verdi. Gerçekten çok sağ olsun EA Sports. O kadar uğraştık, kadro kurduk, hiçbir şey vermedi. Buradan orta açma vermesi gerçekten inanılmaz. Haydi 1 milyon coins daha basıyoruz. Ve bakalım 167 gen olabilecek miyiz? Ve bakalım 167 gen olabilecek miyiz? Ya şu ben beceri atlarken seviye atlamayı sevmiyorum diyorum. Niye anlamıyorsunuz abi? Her neyse. İlk 11'e geliyoruz ve 146, 147 olmaya çalışıyoruz. Tabii 167 birazcık abartılı oldu. Gerçekten biraz fazla söyledim galiba. Şuradaki Bruno Fernandes'in derecesini yükseltmek için ne gerekiyor bu arada? Artık epik parça istese mi bu oyun? Hiç epik parça istemeyip duruyor. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Her neyse, Bruno'yu değil zaten daha. Bruno'yu falan yükseltmiyoruz şu anda. İlk olarak Mane'ye geliyorum. Hayır, derecelerden önce gen basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar defans oyuncuları oyunun başından beri düşmüyor. Yani gerçekten çok ilginç. Defans oyuncuları asla ve asla düşmeyen bazı oyuncular. Ve şimdi geliyoruz Roberto Carlos'a. Bu arada ben galiba bir tane daha defans oyuncusu almam gerekiyordu. Eksik almış olabilirim. Evet, eksik almışım. Ama arkadaşlar ne yapayım? Cuadrado'yu basıyorum. Vallahi da oyuncu alamayacağım. 1.5 milyon coins daha verdim. 101 gen yaptım Roberto Carlos'u da. Bakalım artık ne olacak. Gerçekten yükseltme rekoru kıracağım. 146 gen. Hala 147 gen olmadı. Gerçekten kafayı yedirtecek bana bu oyun. Deco'ya geldik. Şimdi Deco'ya geldikten sonra 3.5 milyon XP birazcık fazla kaçıyor abi. O yüzden şöyle yapacağım. Geleceğim Di Maria'yı 103 yapacağım. Di Maria'nın içinde de beceriler olacak. Di Maria'yı ben sonra değiştiririm abi. Di Maria'nın içinde beceriler olsun. 4.5 milyon XP verdiğinde 103 rating oluyor zaten. 448 bin coins'e Di Maria'yı 103 rating yaptım. Ve arkadaşlar bakıyoruz şu anda. Ve hala 146 yenim. Gerçekten anlamsız bir şekilde hala 146 yenim. Deco'ya geleceğim.
Deco'ya geldim ve Goretzka'yı bastım. Mesut Özil'i bastım abi. Bastım. İçinde olsun. 104 gen açıldığı zaman Deco da yükselir. Bir şey olmaz. 550 bin coins daha verdim. Ya bütün kadroyu sınırsız reytinge ulaştırdım. Artık 147 olsun. Şükürler olsun ya. Vallahi şükürler olsun. Sonunda 147 gen yaptık. Gerçekten sonunda 147 gen yaptık. İlerleyen bölümlerde çok daha fazla yükseltmeler yapacağız arkadaşlar ama yani bu videoda da ben gerçekten kaç dakikadır yükseltme yapıyorum. Siz kaç dakika izliyorsunuz bilmiyorum. 33 dakikadır kadro yükseltiyorum ya. Daha maçı yapmadan 33 dakika oldu. Siz kaç dakika izlediniz bilmiyorum. Kırptığım kısımlar bayağı vardır ama 33 dakikadır gen yükseltiyoruz. Teke teke de hemen girdim. Bakalım teke tek maçı nasıl sonuçlanacak. Chat'teki herkes şu an kazanırsın olarak oylamış. Kazanırsın olarak katılmış tahmin yarışmasına. Bakalım çıkacak mı? Yani çok yüksek bir çoğunluk kazanırsın demiş. Bakalım ne olacak? Bir zahmet kazanalım mı? Bence kazanalım. Bruno Fernandes'ten de şov bekliyorum. Haydi bakalım rakibimiz gelsin. Oyun kaynağımız yükleniyor. Artık gel rakip, rakip gel de maçı oynayalım artık. Ve sonunda ay logolu bir rakip geldi. Bizim takım da var ya gerçekten herkes 103 gen oldu. Birazcık abarttık mı? Rakip de iyi geldi ha. Rakip de iyi geldi. Rakip de iyi geldi. Evet. Ben de sinsi bakışımızı attım. Kimyası bizden yüksek. Güç dengesi yakın. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Heyecanlı bir maç olacak. Rakipte emojilerle de konuştuk da birazcık rakiple. Bakalım neler olacak. Trippier şimdi. Carlos vurur musun ona? Tamam. Gol yedik ama offside arkadaşlar. Çok korkunçtu pozisyon. Bu arada rakip baskılı başladı. Yani gerçekten sıkıntı olabilir. Sıkıntı yaratabilir bu baskı bize. Roberto Carlos da uzun zamandır yoktu. Kral geri döndü. Beckham. Leva. Leva Bruno Fernandes'i harika. Bruno Fernandes koşusunu gördü. Bruno uzaklardan bir şut, kaleci Unai Simon. Arkadaşlar defansın geldiğini gördüm. Uzaktan vurmam lazımdı. Bruno'ya da bayağı güvendim açıkçası. Kötü de bir şut çıkarmadı. Trippier'e bak, orta açıyor. Hierro da golü atıyor. Yani Beckham'dan iyi orta açan bir adam zaten. Bırak da tam Hierro'nun kafasını nişanlasın. Hierro'nun da reytingi yükselmişti bugün. Yeni gelen transferlerimizin birisi korner kazandırdı. Birisi kornerden asistini yaptı. Güzel işe yarıyorlar. İnşallah böyle devam ederler. Baresi şimdi. Baresi Mane. Mane koşunu yap. Carlos aldı. Bruno'ya verdi. Bruno Fernandes. Bruno. Bruno'dan bir çalım ve pasını verdi Mane. Mane de yükseldi. Ben golümü atarım dedi. Çaktı golünü attı. Bir asist yeni transferlerden. Diğer asist yine yeni transferlerden. Bruno müthiş çalımını attıktan sonra harika pasını attı. Mane'ye de tamamlamak kaldı. Çok kolay arkadaşlar. Şov yapıyoruz. Şov. Bakın. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'in tek düşük özelliği çeviklik ama bence o konuda da çok fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ve Bruno Fernandes harika çalım. Bruno şov yapıp geldi. Keşke gol de olsaydı. Ama o yani ikinci yaptığım çalım, bak şu çalım abi süperdi. Ve sonra bir anda hızlı koşusunu gösterebiliyor.
Harika işler yapabiliyor. Deco da tamamladı. 3-0 oldu. Bakalım yani atabildiğimiz kadar atmaya çalışacağız. Bakalım rakiple bayağı konuşmuştuk. Büyük bir maçtan da çıkar birazdan. Herhalde çıkıyorlar genelde. Çıkmazsa adamdır bu arada. Gerçekten çıkanlar çünkü beni sinir ediyor. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar gol yeme ihtimalimiz olan tek pozisyon diyebilirim yani. Donnarumma da yükseldi. Donnarumma da bugün gol yiyeceğini düşünmüyorum ama bu pozisyonda gol yiyebiliriz tabii. Çünkü kornerler bug'lı olabiliyor. Güzel bir orta, güzel bir kafa gol atıyor. Lacroix'in de şöyle bir fotoğrafını koymuşlar. İlk yarı 3-1 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak hep beraber göreceğiz. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Neler olacak? Baresi karşılayabilecek mi? Abi yani Donnarumma defans da yapıyor. Yani bu arada çok güzel pas Deco'dan. Deco helal olsun. Bruno şimdi. Bruno Fernandes güzel koştu. Bruno döndü. Bender'den bir çalım denemesi gelir mi? Bruno bir çalım da attı. Bruno uzaklardan Bruno ile bir gol istiyorum bu maç ya. Haydi Bruno. Abi şutu bulamadım. Şutu buldum. Vurdum ama tam basamadım. Yan ekrana geçmiş yanlış diyelim. Güzel bir pozisyondu ama benim hatam da değil aslında. Mouse olarak kullandığım için kafa karıştı. Ama ne oluyor? Ne oluyor? Maç bitiyor mu? Maçı bitiren o noktayı koyabilecek miyiz? Koyacak mıyız? Of of of. Deco'nun röveşatasıyla bence maçı son düdüğü çalmalıydı. Zaten de çaldı. 3-1 bitti. İlk yarı ne kadar bittiyse öyle bitti. Deco mükemmel bir röveşata attı. Ve good game'di dedim. İyi oyundu dedim. Güzel bir maçtı. 3-1 kazandık arkadaşlar. İkinci yarı gol bulamadık maalesef. Ve 3-1 kazandık. Güzel bir maçtı bence. Benim hoşuma gitti. Ve ana kadromuza bir girelim mi? Bence ana kadromuza bir girelim. 147 gen olduk. Sonunda bayağı yükseldik ya. Gerçekten tahminimden daha fazla yükseldik. Bruno Fernandes de herhalde namaz kılacak. Yani o nasıl bir fotoğraf Bruno Fernandes'in, ne yapıyor orada bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın kesinlikle. Videolara devam. Tam gaz. Like'lara, aboneliklere devam. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.